Arkadaşlar, bugün size Among Us'taki kıyafetleri, petleri, ücretli olan şapkaları nasıl ücretsiz açarsınız onu göstereceğim. Mesela bir girip bakalım. Benimkinde hepsi var ve ücretsiz aldım hepsini. Birisine girebilirsem. Bakın gördüğünüz gibi şu anda beyazdım ama gördüğünüz gibi petim de var. Yukarıda şapkam da var. Sonra Ee, kostümüm de var. Böyle işte kostümüm de var. Dur hatta hava atayım. Oo, ne oldu? Benim petim, kostümüm, paralı şapkam var diyeyim. Ve şunu atalım direkt. Oh. <laughs> Acaba ne yazacak? Neyse biz buradan çıkalım. Bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim. Önce bunu bir silelim. Gerçek Among Us'ınız varsa onu da silin. Hiç Among Us oyunu kalmayacak. Google'a girip burada Among dur Among Us yazıyorsunuz. Ve azıcık alta gidiyorsunuz. Yok böyle değil. Buraya Among şöyle. Evet. Bunu yazıp bunu yazdığınızda da zaten isteyenler de bunu yazabilir ya da bunu yazmayın siz. Dediğimin her şeyi unutun. Sadece Among Us Android oyun Club yazıyorsunuz ve en yukarıdaki seçeneğe tıklıyorsunuz. Ondan sonra aşağı inelim, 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 inelim. Burada ilk oyuna devam düğmesini tıklıyoruz. Sonra yine iniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. Burada şurada Among Us V iki bin yirmi on bir nokta on yedi mod A P K indir tuşuna basıyoruz. Sonra burada altı saniye bekliyoruz. Hemen bekleyelim altı saniye. Sonra devam ediyoruz. Buradaki çarpıya tıklıyoruz ondan sonra arkadaşlar. Tıkladık, sonra şuradaki oka tıklıyoruz. Buradaki tam buradaki oka. Ona tıklıyoruz. Sonra buna tıklayıp şu mavi düğmeye tıklıyoruz. Ben bunları sayfayı Türkçe'ye çevirip ım, okudum. Öyle şey çok da şeyler değil yani. O kadar da virüs yayılacak tehlikeli şeyler değil. Ondan sonra artta bir e, böyle bir şey çıkacak. İndir asıyoruz. Şu anda iniyor. Çok hızlı iniyor arkadaşlar. Bunun inmesini bekleyelim. İniyor.
Tamam, indi. Sonra dosyalara giriyorsunuz. Dosya, dosya, dosya. Tabii, tabii ki de bu bilgisayardan olmayabilir. Onu söyleyeyim. A P K kurulum dosyası ve şuna basıyorsunuz. Şurada bir e, zaten ben indirmişim bir tane. Şurada bir Among Us resmi olan bir şey var. Ya da sizde resmi olmazsa A U S iki bin yirmi on bir üç nokta loop A P K yazar. Ona tıklıyorsunuz. Ve şu anda uygulama hazırlanıyor. Sonra yükleye basıyorsunuz. Yükleniyor. Tabii ki de Among Us'u yükleyebiliyorsanız, yani yeriniz varsa yükleyebilirsiniz. Yoksa burada uygulama yüklenemedi diye bir hatayla karşılaş konuşamadım. Karşıla karşılaşabilirsiniz. Tamam. Oldu şimdi. Uygulama yüklenemedi. O zaman ben burada kesin burada neden yüklenemedi? Çünkü iki tane var. <laughs> Yani burada yani telefonda iki tane Among Us sığamaz. Bir tanesini silip yükleyelim arkadaşlar. Yükleniyor. Bekliyoruz. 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 Hala bekliyoruz. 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 Uygulama yüklendi. Şöyle bir açalım. Hileyi siz de benimle beraber görün. Among Us'u açalım bir. W W Android Oyun Club yazıyor zaten. Bekliyoruz. Zaten normal Among Us'a da girerken böyle oluyor arkadaşlar. Bundan on ders diyoruz. Online find game. Ha, adım. Zaten her yerde benim takma adım bu oluyor aslında. Bütün yerlerde takma adım bu oluyor. Benim her takma adım böyle. Yanlış yazdım. Yanlış yazıyorum. Hı. Yazamadık. Allah Allah, Allah bir isim de yazamadım ha. Tamam. Find game. Hadi bakalım, hadi bakalım. Tabii ki de ilk kez Find Game deyince böyle bir sorun olabilir. Sonra yine çıkın, yine Find Game deyin. Sonra bir şey yine çıkın, bir de bir daha Find Game deyin. Sonra böyle bir hata verebilir çünkü ilk başlarda böyle oluyor. Sonra düzeliyor arkadaşlar. Yine başlıyorum kardeşim onu böyle ya. Find Game. Yine Find Game diyorum. Açılmasını bekliyorum. Of.
Açılmıştı, ne oldu? Durun. Daha girmeye deniyorum. Allah Allah. Bir daha çıkıp gireceğim. Bende bir sorun oldu ama sizde olmayabilir. Siz de neyin neden nasıl yüklendiğini en azından öğrendiniz. Aha, açıldı arkadaşlar. Ben girelim bir tanesine. Evet arkadaşlar, girdik. Girdik ne lan? Girdik. Ve hemen bir tane renk seçelim. Sonra buradan gördüğünüz gibi bütün hepsi var. Ben buradan Allah Allah çıkıyorum lan. Evet, çıkıyorum ben, çıkıyorum. Allah Allah. Bir şey yapıyoruz kardeşim. Allah Allah. Oh Allah, starting diyor ya. Ola bir şey yapacağım, bir şey. Ya da biz şöyle olsun. Burada kendimiz yapalım. Kendimiz yapalım. Burada belki başkaları gelir diye şöyle yapalım. Tamam diyorum. Ve bütün hepsi açık arkadaşlar. Kimse gelmesin diye burayı böyle yapacağım. Beyazımızı alıyoruz. Buradan hepsi açık. Normalde açık değil. Şunu alacağım ben. Onu mu alsam? Onu mu alsam? Bilmiyorum ki. Hangisini alsam? Onu mu alsam? Bunu mu? Benim aslında şeyim, şapkam bu. Bunu alıp petten ben şunu almıştım. Şu mu yakışıyor bana? Bu mu yakışıyor? Şu mu? Şu mu? Hangisi bana yakışıyor? Bana da bu, bu da bana böyleydi benimki. De bir oruna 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 tövbe tövbe konuşamıyorum. Ağzımda bir, bir sorunlar oluyor. Konuşamıyorum. Biz buradan çıkalım artık zaten. Ayarladık evet. Biz tamam. Arayladık zaten. Arayladık ne? Ayarladık. Biz çıkalım hemen ve başkasınınkine girelim. İnşallah başkasına konuşalım. Başkasına girerken inşallah olur. Evet, giriyor. Bekliyoruz. Olmadı. Evet arkadaşlar, girdik. Gördüğünüz gibi hilemiz işe yaradı. Belki imposter da olabiliriz. Bir maç atalım bakalım ya. Biz miyiz? Evet. Yok, değiliz. Maçta da böyle görünüyor. Millete de böyle hava atabilirsiniz. Bunlar yani sadece A P K Among Us kullanan değil. Mesela bu normal Among Us kullanıyor. Beni de normal Among Us kullanıyor sanıyor. Şu görevi hemen yapalım. Zaten görev çok kolay. Bu beni öldürecek gibi geldi lan. Gel lan buraya.
Emergen'i kim bastı? Neyse arkadaşlar, siz anladınız zaten. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsunuz. Videoyu beğenip aşağıdaki butondan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.